Herkese merhaba. Bugün e, dijitalde çizmek ve e, geleneksel çizim yapmak arasındaki biraz farklardan bahsetmek istiyorum. Bir de Instagram üzerinde e, bu tür sorular çok fazla geliyor. Dijitalden mi başlamalıyım, geleneksel çizim mi daha kolay yoksa hani ekranlı tabletlerde çizmek daha mı kolay şeklinde ya da hani çizime nereden başlamalıyım? Tabletinizin modeli nedir? Ee, işte başka tabletlerde bu çizim uygulaması var mı? Ücretli mi? Gibi sorularla karşılaşıyorum. Ben de bunları bir YouTube videosu haline getirmek istedim. Şimdi öncelikle size hem kullandığım ürünlerden bahsedeceğim hem de e, hangi e, türde başlasanız daha kolay ilerlersiniz. Biraz ondan söz etmek istiyorum. Benim kullandığım ürün iPad. Ee, kullandığım ürün bir ekranlı tablet. Aynı zamanda size ekransız tablet de göstermek istiyorum. Şimdi kullan, bu kullandığım e, tabletten önce hiçbir aslında ekranlı tablet kullanmadığım için işte Samsung e, ya da başka markalarda bu tür tabletlerde aynı performansı görebilir misiniz? Bunu bilmiyorum. E, açıkçası ilk aşamada görebilirsiniz belki ama sonraki aşamalarda işte dosyalar büyüdükçe, belki performansınız daha da çok arttıkça belki istediğiniz performansı tabletten alamayabilirsiniz. Bu konuda çok bir fikrim yok. Belki yine YouTube üzerinde bu tarz videoları yapan, işte karşılaştırma yapan videoları izleyerek bu konu hakkında daha fazla da bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi dediğim gibi benim kullandığım e, tablet e, bir e, Apple ürünü. E, iPad kullanıyorum ve on bir inç. Yani aslında büyüklüğü e, evinizde varsa bir on üç inçlik e, bilgisayar o, o ekrandan biraz daha küçük. Yani bir neredeyse bir karışımın biraz daha fazla olan bir boyutu var. E, çantada işte e, taşıması kolay bir hale geliyor aslında. E, bir de kalem almanız gerekiyor. Tableti tek başına almanız yeterli değil. E, kullandığım programlardan bahsedeceğim. E, öncelikli olarak e, Procreate kullanıyorum ama tabii ki sadece Procreate yok. Bir sürü daha e, program var. Procreate ücretli bir program. E, bir kere satın alıyorsunuz ve artık hani bir daha satın almanıza ya da ücret ödemenize gerek kalmıyor. Şu andaki fiyatını net olarak bilmiyorum. Bunu sebebi de şu, e, App Store'a yazdım. Ben de uygulama yüklü olduğu için e, fiyatını göremedim. E, araştırmaya da vaktim yoktu. E, App Store'a yazdığınız zaman fiyat orada çıkar muhtemelen ve çıkan fiyatı bir defa ödemeniz yeterli oluyor. Şimdi bir Procreate uygulaması var. İkincisi e, yine size burada hani benim daha önce de satın aldığım başka bir program Art Studio Pro ya da yine App Store üzerinden Procreate yazdığınız zaman bir sürü ya da e, çizim programı yazdığınız zaman bir sürü aslında burada e, çizim programı çıkıyor. Mesela Sketchbook olabilir.
Yine bu da e, çizim yapabileceğiniz programlardan bir tanesi ve e, bu ücretsiz. E-Artbook diye bir program çıkmış. Yani burada aslında deneyerek ilk önce ücretsizlerden sonra ücretli olanlardan e, elinizin yakın olduğu ya da alışkın olduğunuz program türüyle devam edebilirsiniz. E, dijital tablette çizmek nasıl? E, şimdi dijital tablette çizmek ekranlı olanlardan e, aslında çok basit. Ama e, tam olarak sizin bir çizim yeteneğiniz yoksa, teknik bilmiyorsanız tablet işi kolaylaştıran bir aparat değil. Yani e, sizin işinizi kolaylaştıran şey elinize gerçek bir kalem alıp sürekli çizim yapmanızdır. O yüzden sürekli geleneksel çizimle haşır neşir olmanız gerekiyor ki tablet üzerine geçtiğiniz zaman e, bunu kolaylıkla aktarabilin. E, tablet üzerinde evet bazı şeyler daha kolay. Mesela defterde bir yuvarlak çizmek e, zorken e, tablette yuvarlak çizmek çok daha basit hale geliyor. Çünkü çizdiğiniz yuvarlağı birazcık beklediğiniz zaman hemen kendi daire şekline zaten getiriyor. Ee, yani bu gibi tabii ki pratik noktaları var geleneksel çizimden ayrı olarak. Ama dediğim gibi yani bir teknik bilginiz yoksa, tam olarak çizime e, başlamadıysanız, sürekli çizmiyorsanız ve bunu rutin haline getirmediyseniz tablet işi kolaylaştıran bir süreç değil. Şimdi ekranlı ve ekransız tabletler olarak ikiye ayrılıyor çizim yapmak isteyenler için. Ee, bu bir ekranlı tablet. Bir de size ekransız bir tablet göstereceğim. Bu da Wacom'un e, ekransız bir tableti. Bunda nasıl çiziliyor? Öncelikle bir bilgisayarınız olması gerekiyor. E, bilgisayara bağlantı ya kablolu ya kablosuz bir bağlantınız olması gerekiyor. Ve burada e, tableti bağladığınız zaman bir de kullanabileceğiniz bir program lazım. Yani bu Photoshop olabilir, Sketchbook olabilir. Az önce e, tablette gösterdiğim o programı bilgisayara indirebilirsiniz. Ya da farklı bilgisayar üzerinde kurabileceğiniz bir e, çizim programı olması gerekiyor. Burada amaç bilgisayar üzerinde çizimi kolaylaştırmak. Yani benim elimin hareketiyle bilgisayara çizimimin yansıması. Ha şu noktada zor olabiliyor. Buraya bakmadan, e, buraya baktığımız zaman görmediğimiz için ekrana bakarak çizmek zorundayız. E, başlangıçta takip etme noktasında zor oluyor. Ama bunu e, devamlı yapıp eliniz alıştığı zaman çok basit bir hale geliyor. Yani ekranlı tabletten bir farkı yok. E, dediğim gibi ben ilk senelerde bununla çiziyordum. <clears throat> Aynı şey bunda da geçerli. Yani çok kolay bir çizimi var. Ee, zaten kalemi var. Hani o noktada bilgisayara bağladığınız zaman ücretsiz programlar da var. Ki Wacom'un kendi programı da var. Çok nitelikli olmasa da. Ee, ama bu tabletler daha uygun fiyata. Bunun adı da Wacom Intuos Pro diye geçiyor. Ee, bunların da boyutları var. Benimki medium boyutuydu. Yani kendi tabletimle kıyasladığınız zaman biraz daha tabii büyük Büyük görünüyor ama şöyle bir durum var. Şimdi şuralarda noktalar var. Belki ekranda gözükmüyordur. Aslında benim kullanabileceğim yüzey şu kadar. Yani tabletimle neredeyse aynı boyut kullanabileceğim ekran. Ama burada işte kısa tuşları var. O yüzden biraz daha büyük bir hale geliyor. Bunu hem kablolu hem kablosuz bağlayarak kullanabiliyorsunuz. Ee, ekranlı tabletler tabii ki biraz daha pahalı şu süreçte. Ee, geleneksel çizim ne demek? Yani geleneksel şekilde boyamak istiyorum. Orada kendimi nasıl geliştirebilirim? Şimdi biliyorsunuz e, bir sürü çizim tekniği var. Yani kara kalem çizebilirsiniz, yağlı boya yapabilirsiniz, e, guaj yapabilirsiniz, akrilik yapabilirsiniz, sulandırılabilir ürünler var. E, ve bunların hepsi aslında geleneksel e, çizim tekniği olarak geçiyor. Ve eli, elimiz ona ne kadar alışkınsa, o dokuya ne kadar hakimsek tablette de bunu yansıtmamız çok daha kolay oluyor. E, dijitalde başlayanlar için, hani ben dijitalde çizmeye başladım, gelenekselde çok bir iler, ilerlemem yok ya da geleneksel çizmiyorum diyenler için e, geleneksele geçtiğiniz zaman aradaki farkı göreceksiniz. Yani orada e, hızlı ilerleyenler tablete de bunu yansıttığını görüyorum. Şimdi bir sürü defter var biliyorsunuz. Yani piyasada da aslında kullanabileceğiniz defterler var. Ee, biraz daha kalın, dokulu defterler var. Amacımız biraz şu: sizin ilk aşamada rahat edebileceğiniz bir defter satın almak. Bunlar e, bu tarz bir sketchbook olabilir e, ya da e, biraz daha küçük, yani sizin çevirerek kullandığınız ya da e, dokulu bir defter olabilir. Burada gramajı önemli. Sebebi de şu: normal bir A dört kağıda yaptığınız çizimle biraz daha kalın dokulu bir kağıda yaptığınız çizim arasında sizin de çizerken hisleriniz, işte çizim şekliniz, bu da değişiyor. Kalem çok değiştiriyor. Yani normal bir kalemle, çizim kalemi olmayan bir kalemle çizmek, tabii ki çizim kalemi daha yumuşak, dokulu, o hissi daha kolay veriyor. Yani bunlar birazcık ilk başlangıç için eğer eğer bir yeteneğiniz yoksa sizin işinizi kolaylaştıran bir takım teknikler. Ee, yine dediğim gibi yani burada mesela ben size birkaç tane geleneksel yaptığım çizimi de göstereyim. Ee, bunları çalışırken tamamen işte kendi e, boya, kendi tarzınıza uyan ya da kendi dokunuza uyan, hissinize uyan bir kalem seçmeniz önemli. Benim şu aralar kullandığım bir e, marka e, Lyra kullanıyorum. Giotto ürünlerini kullanıyorum. Ve e, defter olarak da Canso'nun ürünlerini kullanıyorum. Çünkü bunlar benim daha hoşuma gidiyor. Daha e, uygun fiyatlı. Aynı zamanda renk skalası da geniş. E, benim işimi gören geleneksel boyalardan e, bir birkaç tane seçenek. E, şimdi tabii ki hani bu noktada illa hepsini almanıza gerek yok ama e, kuru boya çeşitlerinden olması gerekiyor. İşte pastel yapıyorsanız pastel olması gerekiyor. Yine e, kara kalem yapıyorsanız yine bir kara kaleminiz olması gerekiyor ki hani e, başlangıç aşamasında işinizi görsün.
E, bu tarz bir defterle başlayabilirsiniz. Biraz daha pratik ve işinizi kolaylaştırır. Her gittiğiniz yerde çizim yapabilirsiniz. Yaptığınız çizimleri e, daha çok hani mesela e, birkaç tane uygulama var. Behance olabilir, Pinterest olabilir. E, bu tarz yerlerde gezinip sonrasında buradan referans alarak ürünler ortaya çıkarabilirsiniz. Ama paylaştığınızda eğer kendinize ait değilse muhakkak bir isim belirtmek, hani referans belirtmek çok önemli ve kıymetli. Çünkü herkesin bir eseri var ve bu eseri taklit etmek aslında güzel bir nokta olmuyor. Ee, devamında tabii ki yaptığınız eserleri, hani şu soru çok fazla geliyor. İşte yayın evlerine nasıl ulaşabilirim? Ee, ya da bir çocuk kitabı nasıl resimleyebilirim? Ee, aslında yayın evlerine ulaşmak ve onların sizi görmesi biraz e, sosyal medya kullanımıyla alakalı. Sosyal medyayı ne kadar aktif kullanırsanız, işte portfolyonuzu ne kadar zenginleştirirseniz ve yayın evlerine gönderirseniz daha görünür bir hale geliyor. Ee, burada yaptığınız çizimleri, yaptığınız e, işte boyamaları dijital olabilir, bu e, geleneksel olabilir. E, beğendiklerinizi, tamamen sizi sizi yansıttığını düşündüğünüz bütün ürünlerinizi Instagram'da sergilemeye çalışın. Bu Instagram olabilir, Behance hesabı olabilir. E, buralarda sergilemeye çalışın ve sonrasında zaten bir şekilde görünür ol- oluyorsunuz ve e, siz de aynı şekilde yayın evlerine, yayın evlerine size ulaşması daha kolay bir hale geliyor. Burada e, başlangıç olarak şunu söyleyebilirim. Teknik e, bir kara kalem çalış ya kara kalem tekniğiyle başlayıp e, bu bir kurs olabilir, resim kursu olabilir. E, bununla başlayıp temel bir tekniği öğrenip sonrasında hani e, illüstrasyon yapmak isteyenler için söylüyorum bunu. E, sonrasında bir takım e, çizerlerin atölyeleri oluyor. Online olabilir, yüz yüze olabilir. Genellikle e, bu aralar artık yüz yüze eğitimler de başladı. Online'da çok yapan çizer var. Onların atölyelerine katılıp nasıl ilerliyor, çizimi nasıl yapıyor bunları biraz öğrenmek. Sonrasında da kendi yolunuzu bulmak için aslında devamlı ve düzenli çizmeniz gerekiyor. Her gün. Her gün birkaç saat. Çünkü belirli bir işte bir noktaya gelebilmek için aslında düzen çok önemli. Çizimde de aynı şekilde. Hobi olarak değil de meslek haline çevirmek istiyorsanız düzenli bir şekilde çizim yapmanız gerekiyor. Şimdilik dijital ve geleneksel arasındaki farkı hani biraz bu şekilde anlatmaya çalıştım. Burada dediğim gibi kullandığım ürünler de dahil olmak üzere e, her gün çizim yapmanız önemli hale gelirken biraz da e, çizime nereden başlamanız gerektiği de önemli. Yani geleneksel olsun, dijital olsun önemli değil. Her gün düzenli bir şekilde çizim yapmaya çalışın. E, ikisi arasındaki farkı biraz anlatmaya çalıştım. Amacım, e, evet dijital çizim var. E, çok daha kolay ve pratik hale geliyor karakter çizerken. Ama e, bir yandan da Elimizi kaleme, kalemle buluşturup boyaları sürmek ve orada da birazcık e, dokuyu, renkleri karıştırmak çok önemli. Burada e, benim size önerim hani biraz daha böyle dokulu e, boyamalar yapmak, birkaç tane boyaya karıştırmak ya da o dokuyu hissetmek e, aslında çok çok önemli. Burada yaptığımız dokuyla ilgili çalışma dijitale çok güzel bir şekilde yansıyor. Yine dijitalde kullanabileceğiniz bir takım aparatlar var. Bunlar işte bir çizim eldiveni olabilir. E, muhakkak zaten bir çizim kalemine ihtiyaç var. Bir de e, çizim, bir saniye. Bir de bu kalemin dışına bir e, kalem koruyucu alabilirsiniz. Çünkü Apple'ın kullandığım bu ürün, kullandığım kalem birazcık kaygan ve elden çok kolay düşebilme imkanına sahip. Ama böyle bir kılıf kullanıyorsanız böyle bir e, kalem kılıfı kullanamıyorsunuz. Çünkü şu bölmeye girmiyor. E, o yüzden bazen kullanırken elim eğer, e, elimde eğer durması zor oluyorsa böyle bir kılıf geçirip kullanmayı daha kolay hale getirebiliyorum. Normal çizim yaparken, geleneksel çizim yaparken kullandığım ürünleri Instagram'dan takip edebilirsiniz. Zaten neredeyse her paylaşımın altına etiket yapıyorum ya da yazıyorum. E, dijitalde ya da gelenekselde sormak istediğiniz başka bir soru varsa onları da e, bu videonun altına yazabilirsiniz. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. O noktada bir video daha çekebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.